Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Emre ile Kayra ile beraber YouTube şeyini çekmeyi unutmuyorsunuz. Bu kere Kayra ile mod yükleme videosunu çekmiştik. İki tane, birisinden kopyaydı. Özür dilerim. Buna abone olun lütfen. Neyse hadi. Evet. Sonra konuşuruz arkadaşlar.
Su orayı kırma. Hayır kırma orayı değil.
Bir şey olmaz. Ben yastık koyacağım oraya. Süs olsun şöyle. Neredesin sen?
Allah elimi al benim. Ben odamı yapmaya başlayacağım. Su bana masa yapar mısın? Su. Su. Süreniz başlasın.
Kitaplık.
Su. Bana masa gelip yapar mısın?
Sen kendin yapabilirsin.
Ben yapmayı bilmiyorum, yapamıyorum. Bir onu nereden bulacağımı bilmiyorum.
Ma. Ma.
Oley nasıl yapıyorsun?
Doğru. Hadi su. Su yapacağım, yapmayacağım masa. Ben akvaryum yapacağım.
Ben de.
Ben akvaryumu yaptım. Şimdi kostümü yapmasını bilmiyorum. Nasıl yapamıyorum?
Hı?
Su. Bana masa yapar mısın?
Aa! Olamaz. Olamaz.
Ya.
Kayra kopya çekme.
Ben sana kopya mı çekiyorum lan?
Evet.
Nasıl kopya çekiyorum ya? Su bana masa yapar mısın?
Ya ben neden yapıyorum?
Ama ben yapamıyorum ki.
Lan! Ölecek o zaten.
Aa!
Ben öyle yapmadım su. Akvaryum. Su gel bak benim balıklarıma. Şuraya bir masa olsa güzel olacak. Şimdi ne koyacaktık? Yatak gitti.
Ne yapayım Ece? Annene desene günü alacak mı vereyim mi? Burada doğum günü yapacaklar 20'ni alacak mı? Topluyorum.
Su bilgisayar yapmışsın. Bana niye bilgisayar yapmıyorsun?
Vereyim teyze.
Su.
Kayra susar mısın?
Bana bilgisayarla masa yapar mısın?
Hayır, yapmak istemiyorum.
Tamam sen eşyalarını koy.
Sonra
Ondan sonra benimkini yapar mısın? Ha?
yaparım.
Yapar mısın? Acaba o bilgisayarı nasıl yaptı?
Su şu balığı öldürsene ya.
Ölecekler o zamanlar zaten. Merak etme, ölecekler onlar kendi.
Ne yapalım?
Ya ben odamı yapamayacağım. Çok kötü olacak biliyorum.
Ya su. Fazla koyma, ölüyorlar.
Masa nasıl koyacağım ki?
Benim akvaryumum çok güzel oldu.
Yok ama ya.
Emir dedi size bunları çıkarın dışarıya bana.
Tamam anne. Oha, akvaryum çok güzel.
Benimki
Oğlum siz benimkine bir bakın ya.
kopya çektim şuradan.
Ya yürü git, siz benden kopya çektiniz de.
Hı hı. O zaman ben başka bir şekilde yapayım.
Git odamdan.
Burası senin adın.
Lan. Aa, mor balık.
Şu. O zaman bana bilgisayar yapabilir misin? Artık yapmayı öğrendim şey. Sadece bir tane bilgisayar. O da şuraya.
Ben yaptım.
Bilgisayar mı?
Ya of. Sadece bir bilgisayar istiyordun değil mi? Işıklı olsun bilgisayarım. Al sana güzel bir dizüstü bilgisayar. Oldu mu? Klavyesini de yapalım.
Nasıl bu ne ya? Ben bunu istemiyorum ki.
Salak balık. Öl.
Ben bunu istemiyorum.
Ya al.
Al sana bilgisayar.
Diğer bilgisayarlar nerede?
Ya bir tane yap dedin ya.
Yo, ben bir tane mi dedim?
Üf, bir sus Kayra ya. İstemiyorum yapmak. Herkes kendi şeyini yapsın. Ben daha bir şey yapmıyorum. Tamam, benim odam bitmiş durumda. Şimdi tek kalan şey
Çiçekler nasıl koymuyor?
problema.
Ben yemek masasını yaptım. Ve sandıklar tam. İçine ne koysam? Bir sürü elmas. Bir de kılıç. Elmas nerede? Yani kim fakir? Ha?
Ben.
Tamam.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar ev tanımımız böyleydi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuz zengin ve fakir. Görüşürüz. Bay bay.